Sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için haftalık tarot okumasını yapacağız arkadaşlar. Bakalım kartlarımız bugün bizlere, sizler için neler söyleyecek. Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili akrepler. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Sevgili akrepler, kartlarımız sizler için bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Ermiş kartı, kupa dörtlüsü, kupa üçlüsü, güneş kartı ve değnek prensi. Şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlar, geçmişten gelen bir pişmanlığınız var diyor. Kupaların dörtlüsü ki kupalar sizi temsil ediyor sevgili akrepler. Diyor ki hala bunun düşüncesi, pişmanlığı içerisindesiniz. O kişiye karşı böyle bir unutamama durumu içerisindesiniz ve ermiş kartı, yani o kişiyle yaşadıklarınızı arkadaşlar hala içselleştiriyorsunuz, hala düşünüyorsunuz ve bir muhakeme olayı yapıyorsunuz. Hani ayrılmasaydım nasıl olurdu? Eğer inat edip reddetmeseydim barışma teklifini nasıl olurdu? Arkadaşlar birçok yönden yorumluyorum ki bu bir kolektif okuma, siz kendi hayatınıza göre alın. Yani daha önce barışmak için gelmiştir, siz reddetmişsinizdir veya siz ayrılmışsınızdır arkadaşlar. Bir daha yolunuz kesişmemiştir ama onu unutamıyorsunuzdur. Dediğim gibi birçok yönden yorumlamam gerekiyor. Kartlar öngörüsünde arkadaşlar, kartların öngörüsünde bir pişmanlığınız var dedim ve bu dönemde arkadaşlar değnek prensi diyor ki o kişiyle ilgili bir haber alacaksınız arkadaşlar. Yani bu illaki bir barış teklifi, tekrar deneyelim teklifi değil arkadaşlar. Bir haber alacaksınız ve bu haberi almak bile arkadaşlar o sizin bu isteksiz, ben bir şey yapmak istemiyorum, sürekli onu düşünme halinden arkadaşlar çocuk gibi sevineceğiniz, mutluluk gözyaşı dökeceğiniz bir durum yaşayacaksınız. Çok sevineceksiniz o kişiden aldığınız haber sonrasında arkadaşlar. Bakalım sevgili akrepler. Kılıç altılısı, tılsım dokuzlusu, değnek üçlüsü, değnek kralı, kılıç dokuzlusu ve büyücü kartı. Şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlar, sevgili akrepler, siz bir yer değişikliği yaptınız veya yapacaksınız arkadaşlar. Deniz aşırı bir yolculuk görünüyor size ve bu durum daha çok arkadaşlar bir işle ilgili bir durum. Bakın bir atanma olabilir veya hani küçük bir şehirde yaşıyorsunuzdur, büyük bir şehre geliyorsunuzdur işi için. Bir yer değişikliği var ve bu yer değişikliğinin nedeni iş görünüyor arkadaşlar. Ve değnek üçlüsü, evet geliyorsunuz veya da gidiyorsunuz arkadaşlar.
Çok düşünceli bir haldesiniz. Düşünceleriniz ise arkadaşlar nasıl olacak? Yapabilecek miyim? Başarabilecek miyim? Gideceğim ortamdaki insanlar nasıl olacak? Gibi böyle bir kaygı, endişe, bir merak içerisindesiniz ve değnek kralı. Hani dışarıdan ne kadar hiçbir sorun yok, giderim, yapabilirim gibi görünseniz arkadaşlar içten içe bir kaygı, endişe içerisindesiniz ve büyücü kartı diyor ki hayatınız için yepyeni bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Ne kadar korksanız da giderken aslında hiç korktuğunuz gibi olmayacağını söylüyor kartımız bizlere. Hayatınız için yeni bir sayfa arkadaşlar. Bakalım sevgili akrepler. İmparator kartı, Kupa sekizlisi, Kılıç kralı, Tılsım kralı ve kupa onlusu. Şimdi arkadaşlar İmparator, Kılıç Kralı ve Tılsım Kralı aynı sırada çıktı. Şimdi Kupa sekizlisi diyor ki kendinizi bir konuda yalnız hissediyorsunuz arkadaşlar. Hani dışarıdan bakın, ben az önceki kartlarımda dedim ki dışarıdan böyle sarsılmaz bir yapınız duruyor. Dışarıya ne kadar duygularınızı belli etmeseniz de böyle bir dik duruşunuz olsa da arkadaşlar içten içe böyle bir yalnızlık duygusu içerisindesiniz. Yani bunu sadece hayatımda biri yok olarak anlamayın. Kalabalıklar içinde yalnız kalmaktan bahsediyorum arkadaşlar ve Kılıç Kralı. Beklediğiniz bir haber var arkadaşlar. Bu haber her neyse gelecekse ve Tılsım Kralı diyor ki gelecek haberle beraber büyük bir nasip var arkadaşlar size. Ve bu sadece sizi ilgilendiren de bir durum değil, ailenizi de ilgilendiren bir durum. Mesela bakın bu bir mal mülk paylaşımı olabilir, ortak alınan bir arsa olabilir arkadaşlar. Payınıza düşen bu dönemde elinize geçebilir. Bu her neyse büyük bir nasip var ve aile içerisinde yaşayacağınız büyük de bir sevinç var arkadaşlar. Ama bir yalnızlık duygusu içerisindesiniz bu dönemde sevgili akrepler, kalabalıklar içerisinde yalnız olmak. Kılıç sekizlisi, Tılsım Prensi, Adalet kartı, Aziz kartı ve Aşıklar kartı. Şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlar. Bakın partneriniz aranızda bir sorun varsa arkadaşlar, bir ihanete uğradıysanız veya sizi üzecek bir davranışta bulunmuş ise diyor ki bu durum arkadaşlar elinizi kolunuzu bağlamış. Evet, ben ona karşı duygularım var, ona karşı hislerim var ama bana yaptıklarını unutamıyorum. Ve bunlar arkadaşlar sizde bir kuruntu haline gelmiş. Ve Tılsım Prensi diyor ki evet bir şans vereceksiniz bu ilişkiye. Tekrardan bir uyumu yakalayacaksınız ama Adalet Kartı diyor ki aslında içten içe arkadaşlar bana yaptıklarını ödesin. Onun yanında bırakmak istemiyorum. Ondan intikamımı almak istiyorum diyeceksiniz ve Aziz Kartı arkadaşlar çok dua ediyorsunuz.
Hem hayatımda olsun hem de bana yaptıklarını yanına bırakmayayım. Böyle bir ikilem içerisindesiniz arkadaşlar. Onu seviyorum ama bana yaptıklarını da unutamıyorum. Gururumla baş edemiyorum. Bakalım. Ve dünya kartı. Bakın dedim ki ona karşı duygularınız var. Onunla kendinizi bir tamamlanmış halini hissediyorsunuz. Ama içten içe de arkadaşlar onun size yaptıklarından intikam almak istiyorsunuz ondan arkadaşlar. Bakalım sevgili akrepler, 5 kart daha çekelim sizler için. Değnek dokuzlusu, tılsım beşlisi, asılan adam, tılsım onlusu ve tılsım dörtlüsü. Şimdi çalışan akrep burçları bakın işinize karşı bir korku endişe içerisinde olabilirsiniz diyor tılsım dörtlüsü. Bunun nedeni ise arkadaşlar benim borçlarım var. Ben işimi kaybedersem ne yaparım? Nasıl bir yol izlerim? Arkadaşlar bu korku sizin bazı şeyleri tolere etmenize neden olmuş. Yani kendinizden taviz vermenize neden olmuş. Ama aslında adam kart diyor ki bu dönemde olaylara daha farklı yaklaşacaksınız. Böyle bir bilinçlenme yaşayacaksınız arkadaşlar. Bazı şeyler zihninizde değişecek. Ve bu değişimle beraber arkadaşlar özgüveniniz artacak. O kendinizden emin duruşunuz artacak. Ve tılsım dörtlüsü diyor ki bu korku içerisinden çıkmazsanız o korktuklarınızla yüzleşeceksiniz arkadaşlar. Tamamen zihninizi değiştirmekle alakalı. Bakın. Aslında adam kartı merkez kart olarak çıktı. Yani her şeyin sonu sizin bir şeyleri zihninizde değiştirmeniz arkadaşlar. Bakış açınızı, düşüncelerinizi değiştirdiğiniz an içinde bulunduğunuz durum bile, şartlar bile değişecek arkadaşlar. Düşüncelerin gücüne inanın. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişiye niyetten 5 tane kart çekeceğim. Bakalım aklınızdaki kişi size bir adım atacak mı? Size karşı duyguları var mı? Arkadaşlar bu bir kolektif okuma. Evet, ikili ilişkiler yorumunu yaptım ama platonik var, ayrılmış olan var, biten ilişkiler var, evlilikleri bitenler var. Onun için arkadaşlar bu kartımı özellikle aklınızdaki kişiye niyeten çekiyorum. Kartlarımı çekiyorum arkadaşlar. Tılsım şövalyesi, kupa beşlisi, İki kart geldi. Ölüm kartı, kılıç kraliçesi ve tılsım altılısı. Şimdi arkadaşlar bakın, aklınızdaki kişi büyük bir pişmanlık içerisinde arkadaşlar. Yani bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Kupaların beşlisi beraber çok pişmanım. Artık bir şeyleri bitirip adım atacağım diyor kılıç kraliçesiyle beraber. Ve tılsım altılısı diyor ki Bu kişi arkadaşlar, aklınızdaki kişi bir işveren olabilir. Maddi gücü iyi biri arkadaşlar. Kariyer sahibi biri. Ve bu kişi arkadaşlar biraz aslında adım atmamasının nedeni gururu diyor. Kibri, aslında kibir de diyebiliriz arkadaşlar. Hani benim gücüm var. Maddi ve yani kariyer olarak güçlüyüm, maddi olarak güçlüyüm. Etrafımda çok insan var, sosyal biriyim. Ama neden hala ona takılıp kalıyorum? Böyle bir düşünce içerisinde ama sizi kaybettiğine dair de bir pişmanlığı var arkadaşlar. Ve bir şeyleri bitirecek. Yani bu ölüm kartından kastımız arkadaşlar fiziksel bir ölüm değil tabii ki de. Yani zihnindeki bazı düşünceleri değiştirecek, kendini değiştirecek arkadaşlar. Bir şeyleri değiştireceğini gösteriyor kartlarımız bizlere. Bakalım konuşma kartı çekelim arkadaşlar bir tane. Bakın karşınızda olsa size ne demek ister? Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Arkadaşlar bu kişi pişman ve bir şeyleri değiştirecek. O kibrini, egosunu bırakacak arkadaşlar. Evet sevgili akrepler, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.